Ekrem İmamoğlu gerek Fatih Keleş vasıtasıyla gerek İmamoğlu İnşaat'ın müdürü vasıtasıyla meselenin tam göbeğinde. Bakın CHP Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi meselenin göbeğinde olan kurum değil. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bu meseleyle alakalı tek tek X paylaşımı yapmıyor. İstanbul'a topu atmış. Çünkü niye biliyor musunuz? İstanbul'un problemi bu çünkü. İstanbul'un içinde dönen bir hadise var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi diyor ki ya kardeşim diyor ben 25.5 milyon TL gönderdim ise diyor resmi Sayıştay denetiminde gönderdim diyor. Sen para çuvallarında işte çantada, spor çantada kule yaparak eurolar, TL'ler masaya saçılmış. Bu Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki genel merkez benim problemim değil ki diyor. Bu İstanbul siyasetinin bir problemi diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki İstanbul'un siyasetinin problemi. Yani şu var. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezin bu kadar topa girmemesini hiç yadırgamıyor musunuz bu meselede? Orada bir soru işaretiniz yok mu? Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu arasında orada bir soru işareti yok mu? Ekrem İmamoğlu meseleyle cebelleşirken Özgür Özel ne yaptı? Tek beyanatını duydunuz mu bu meseleyle alakalı? Yok. CHP Genel Merkezi'nden hiçbir yöneticinin meseleyle alakalı beyanı duydunuz mu? O da yok. İstanbul cebelleşecek bu işle. Dolayısıyla kimse Ekrem İmamoğlu'nu Ekrem Gate olarak benim adlandırdığım skandalda Ekrem İmamoğlu'nu bir tarafa çekmeye çalışmasın, meselenin dışına çekmeye çalışmasın veya Ekrem İmamoğlu'nun mesele üzerinden bir mağduriyet devşirmeye çabalaması da son derece boştur. Şu da ilgilendirmiyor beni bir hukukçu olarak. Yani Ekrem İmamoğlu buradan mağdur olmuş, olmamış, seçim 5 gün sonraymış, 10 gün sonraymış, olay 2019'daymış ya kardeşim. Burada eğer bir hukuksuzluk varsa soruşturma sonucunda bu belli olacak ama soruşturmada ben ki Ekrem İmamoğlu'na verilen cezanın, sonuç cezanın hatalı olduğunu söyleyen bir hukukçuyum. Dedim ki Ekrem İmamoğlu'na 5 gün fazla ceza verdiniz, bu istinaftan döner dedim, bu yanlış. Dedim bunu. Dolayısıyla o adalet noktasındaki duruşumu tekrar sergiliyorum ve diyorum ki şu anda da bak bu meseleyi soruşturmanın bir tarafında Ekrem İmamoğlu olmadan, Ekrem İmamoğlu burada beyan ve ifadelerde bulunmadan bu soruşturma hakim kalır. Çünkü bu insanlar kendi başlarına meseleyi icra edecek kabiliyette olan insanlar değiller. Talimatsız olarak meseleyi icra edecek kabiliyette ve pozisyonda olan insanlar değiller. Ya birisi genel müdürü, ötekisi de kaç senelik yol arkadaşı. Yanından ayırmadığı kişi. Beylikdüzü'nde, hatta benim tabirim değil. Beylikdüzü'nde 2012'den beri ben de Beylikdüzü'nde siyaset yaptığım için Ekrem'in kasası tırnak içerisinde olarak beyan edilen, vatandaşlar tarafından da bilinen maruf ve meşhur bir insan. Dolayısıyla bu iki insan kendi iradeleriyle oralarda paralar taşıyorlar falan değil. Onun için diyorum ki soruşturmanın bir tarafında mutlaka Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ifadesine başvurulması elzemdir. Bu kadar basit.
Peki.
Bir cümle, bir cümle, bir cümle.
Bir cümle hocaya geçiyorum.
Burada hüküm cümlesi gördünüz mü? Hüküm cümlesi yok.
Hayır, şimdi değil, şimdi değil. Az önce vardı.
Ben de Mücahit Bey'e bir cevap vermek istiyorum.
Bir cümle.
Yani
Sıranız gelince lütfen
Ben
hocam,
bekleyin.
Erdoğan Bey,
kısa hemen bir cümle.
Çünkü araya da girip çok şey yaptınız.
ya şimdi ben de bölmek böyle gerçekten hani katıldığım ilk program böyle <laughs> şeye adım çıkmasın yani. Böyle ortalığı falan. Değil mi Ersan abi? Yani ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Başka bir şey. Şimdi şurada diyor ki
Özgür bir konuşma ortamı Faruk lütfen.
tamam yani Ben bütün herkese çok saygılıyımdır. Yeter ki mantık çerçevesinde oturtalım her şeyi. Yani hepimiz. Tabii bir işin
Hayır, senin mantığına mı oturtalım, rasyonel mantığa mı oturtalım?
ortak mantığa oturtalım.
Ortak mantık nasıl bir şey?
Tabii bir işin öyle olmaması gerekir diyor. Usul açısından hatalı, eksik, doğru değil ama Türkiye'de bu var mı? Var.
Nasıl oluyor? Usulü nasılmış? Onu öğretsin o zaman Faruk Bey.
Dur söyleyeceğim. Söyleyeyim şimdi.
O işin usulünü öğretsin ne? Para saymanın usulü eksikse,
Ya ben bir cümle
Faruk Bey, meselenin
yanlışsa.
için
bir tarafı.
Faruk Bey bir cümleydi.
söz aldım. Ben bir cümle için söz aldım söyleyeyim.
Faruk bir cümleydi.
Yani tartışacaksak tartışırız.
Faruk Bey, meselenin bir tarafı ya.
Şimdi onu söylemeye çalışıyorum.
Beyefendi meselenin bir tarafı ya. Hah, ona göre değerlendir beyanlarını.
Beyefendi, meselenin tarafı olan beyefendi diyor ki, meselenin tarafı olan beyefendi, bak sakince söylüyorum. Bütün hukuki süreç işletilsin. Savcılar görevlerini yapsın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dönem, ya ne diyecek başka?
Vay be.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde dönemin il başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin finansal işlerine bakan yetkilileri konuyla ilgili açıklama yapsın diyor. Şimdi sen Mücahit Birinci olarak bu görüntüler senin ofisinde ortaya çıksa, sen çıkıp şöyle bir süreçte şöyle bir açıklama yapmaz mısın? Arkadaş bak bunlar burada, bunlar böyle. Burada bir usulsüzlük var, varsa bütün savcılar, bütün hukuk, bütün yargı süreci istediği gibi meseleyi incelesin, bir sonuca varsın. Ondan sonra işi yerine oturtalım, sonuç bildirgesini yayınlayalım.
Peki.
Bunu derdin. Şimdi bunu söyleyen birisi, çok riskli bir açıklama bu. O bahsettiğin, senin tanıdığın, hani şeyden Beylikdüzü'nden tanıdığın isimler. Mesela birisi bu akşam çıksa dese ki Ekrem Bey, Ekrem Bey, bu işleri biz sizin izninizle yapmadık mı? Neyse o.
Demesine gerek yok ki zaten biraz önce ifade ettim.
Yok bak başka bir şey söyle. Bak bir dakika, çok riskli bir şey bu.
Ama demesine gerek yok ki.
Ya adam kendinden o kadar emin ki diyor ki bak söylediğine bak.
Hocam hiyerarşi var orada, emir komuta var.
Diyor ki
Hala anlamıyor musun ya?
ya bu tamam da bu görüntüleri bak, bu görüntüler 4 yıl sonra sızdırılmış.
Hiyerarşi var diyorum aralarında.
O zaman o hiyerarşi bozulmuş demek ki.
Ya bana ne 4 yıl sonra
Şöyle.
Yok bozulmuş demek ki.
sızdırılmışsa, ister 10 yıl sonra sızdırılsın ya. Ceza zaman aşımına bakarım ben. Ondan başka bir şeye bakmam.
Artı başka bir şey daha söyleyeyim.
Faruk Aksoy.
Bana ne 4 yıl sonra sızdırılmış?
Bu var ya usulsüz bir paraysa, usulsüz.
Kim sızdırdı? Sen mi sızdırdın?
Bak bilmiyorum ben.
Ersan Hoca mı sızdırdı?
Usulsüz, usulsüz.
Ben mi sızdırdım?
Usullü bir para mı?
Bir dinle.
Bizle ne alakası var meselenin?
Usulsüz bir paraysa bile şu
Faruk.
Usulsüz paraysa diyorsunuz da usullü bir para mı?
tarafı bilmiyoruz, bakacağız. Bak orada hakimler, savcılar var.
Bilmiyor ha, bilmiyorsun. Ya abicim, ya sen
Ya bilmiyoruz. Biliyor, sen biliyor musun?
Usullü para bankadan gider
bak bir dakika bir dakika. Ya sen
Allah'ım deli
ya.
Faruk Aksoy, sen Mars'ta mı yaşıyorsun?
olacağım ben ya. Yok,
Usullü para
Para çantasıyla
ben daha
bankadan gider bankadan.
para geliyor, para.
çok Venüs tarafını seviyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığı satın almak için
Venüs. Ben Venüs tarafını seviyorum.
Peki.
para
Faruk teşekkür ederim.
Ya öyle bir şey olur mu arkadaşlar ya?
çantasıyla para geliyor, para. Para çantasıyla.
Mücahit birinci tam. Buyurun hocam.
Allah Allah, sanki dünyaya dün indin ha.
Ben Mücahit Bey'e cevap verecektim.
Arkadaşlar.
Tamam bir hoca konuşsun.
Bakın çok önemli ama.
Neyse sakin
Beklet yani.
Mücahit Bey'e cevap
olayım.
Peki kısaca.
vereceğim, müsaade edin. Kısa cevap vereceğim.
Sakin olayım.
Kısaca.
Mücahit Bey dedi ki ya bununla ilgili, bu İstanbul'daki il binasıyla ilgili fikrine katılmıyorum. Niye dedi CHP Genel Merkezi hiç konuşmuyor? Belki de hukukçulardan görüş almıştır CHP Genel Merkezi, konuşmayın. Konuşan yanıyor, elini süren haşlanıyor.
Siliyor.
Onun için sakın sakın konuşmayın demiş. Çünkü burada konuşanlar battı.
Onlar da genel merkezde konuşursa o da
Tabii tabii Ali Bey, mesela az önce Cem Kaya bize sağ olsun büyük bir hukuk dersi verdi. CHP'ye de öğretti falan.
Ha, öğrensinler.
Şimdi bağış nasıl yapılır falan.
Size değil ama siz CHP'li değilim diyorsunuz.
Bana değil, hepimize verdi.
Hayır hayır.
Bir de CHP
Bize değil, CHP'ye
Estağfurullah.
öğrensin dedi.
Hayır hayır.
verdi onu.
Ben Cumhuriyet Halk
Vermesi gerekir, adam hukukçu,
CHP'nin tüzüğünü benim
Partisi
ben değilim kardeşlerim.
bilmeme gerek yok ki.
Ya ben başka bir şey diyeceğim.
öğrensin, tüzüğünü de bilmiyor. Tüzüğünü de öğrensin.
Ama mesela bağış nasıl yapılır, ne olur?
Tabii tabii.
Mesela Cem Kaya o kadar kağıt, dosya, kanun, nizam anlattı anlattı.
Evet. Evet.
Ersan Hoca
Mesela
Ben böyle işim.
acaba onlara bir bilgi vermiş
şunu demedi. Şunu demedi
Neyi demedim?
midir acaba?
mesela.
Neyi demedim?
Allah Allah ya, şu belediyelerde aşevi adı altında bazı yerler kurulmuş.
Ha?
Müteahhitler iş yapıyorlar, inşaat yapacaklar. Aşevi maşevi falan her yerde böyle bir bağış adı altında.
Getirin konuşalım.
Daha iki gün önce mesela önüme çıktı bir müteahhit, dedi ki ya ben artık illallah dedim.
Getirin konuşalım. Getirin konuşalım. Getirin konuşalım.
Yani illallah dedim.
Evet.
20 daire yapacağım, benden 5 milyon istediler dedi.
Hemen suç duyurusunda bulunun.
Mesela Cem Kaya mesela bize bağış yöntemi yapılırken bu belediyelerde dönen bu işlerle ilgili hukukçu ya mesela bunları hiç bahsetmiyor.
Bak canlı yayında suç duyurusunda bulunun. Evet. Ha, Cem Kaya muttali mi bunlara? Faruk Aksoy. Hayır hayır. Hukukçu ya.
Sanki biz böyle Mars'ta, Mücahit Birinci bana diyor ki Mars'ta mı yaşıyorsun?
Faruk Aksoy muttali ya. Bak soru cevap gidelim. Bu önemli Erdoğan Aktaş.
Ben diyorum ki Venüs'te misiniz arkadaşlar?
Şimdi suça muttali olduk.
Bunları görmüyor musunuz? Bu ülkede
Sen
Bak Faruk Aksoy.
Ya
arkadaşlar bir dakika.
Mars'tan var ya.
varsa,
Mars'tan dün
Faruk
Arkadaşlar bir dakika bir dakika.
geldin.
Aksoy.
bakın
Arkadaşlar
Faruk Aksoy sen
varsa alın görün.
yargıda bir saniye.
şu an suça muttalisin.
Yargıda rüşvet iddiaları dönerken, bu ülkede güzellik salonları adı altında paralar aklanırken,
Sen muttali olduğun suçu şu an neşret. Hayır neşret.
Bakın yargıda rüşvet olayı dönerken bak
bu ülkede bir saniye bir dakika
Yazık.
İstinaf 1.
bir
Ceza Dairesi Adnan
Yazık yazık.
saniye bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Oktar yargılamasında bunları görevlendiremezsin, bunları görevden al diyen adam benim ya.
Madem açtınız hepsini
Ya
Adnan Oktar yargılamasında sen neden
söyleyelim.
geldik.
bahsediyorsun?
Hepsini söyleyelim.
Dilan Polat'a geldik şimdi.
Hepsini söyleyelim.
Sen neden bahsediyorsun?
Hepsini söyleyelim arkadaşlar.
Yargıda rüşvet derken onun önüne ben vücudumu siper yapmış adamım, siper.
Çete reislerine, mafya babalarına devletin bankasından kredi verilirken,
Ersan Hoca orada bilir.
Bir müsaade edin lütfen.
çete reislerine, mafya babalarına devletin bankasından kredi verilirken, bu memlekette adı geçen bir sürü yetkili, söylüyorum işte bir dakika söyleyeceğim bir dakika.
Şimdi bununla ne alakası var şimdi? Ya ne alakası var bununla?
Ekrem Bey'den alacak ya mevzuyu.
Bir sürü yetkili etkili insanların adı geçerken şu kanunlar, nizamlar işlemiyor mu Cem Kaya?
Ha yani ne diyeceksiniz? Ekrem Bey'e
Şimdi hemen cevap
Şunları hiç
diyeceksiniz ki bak ben
veriyorum.
hatırlatmıyor musun millete?
Bir saniye.
onlara,
Çok önemli. Soru sordu ya.
Hiç demiyor musun?
Bir saniye, bir saniye.
Hiç demiyor musun?
Ama bir dakika Erdoğan Aktaş.
Ya bir saniye.
Bak cevap verelim.
Bu ülkede bu usulsüzlükler yaşanırken,
onlar
Ama
Program gitmiyor.
bu
yani
böyle olmaz.
yolsuzluklar olurken,
Geldi. Bir
Bak bu
bu
dakika, bir dakika.
bel altı.
kanunsuzluklar olurken onlar
Cem Kaya bir saniye.
O zaman
Ekrem
eğer bak açık söylüyorum.
müdahale et abi, bel altı.
Cem Kaya bir saniye.
İmamoğlu sizi izliyorsa
Eğer Ekrem İmamoğlu var
Bel altı.
hakkını
ya bak Ekrem İmamoğlu şu işten, şu işe dair Ekrem İmamoğlu şu işe dair sorumluluğu var.
Bel altı. Ekrem İmamoğlu seni izliyorsa gurur duyuyor. Alkışlıyor seni. Alkışlıyor seni. Çok güzel iş çıkardın Faruk Aksoy diyor.
Ama lütfen iş çıkarma falan onu bırak şimdi.
Çok tabii. Sen şimdi ne diyorsun?
Bak bu doğru bir üslup değil.
Suça muttalisin diyorsun.
Bu doğru değil.
Hayır bak.
Bize bunlardan da bahset diyorum.
Sana şimdi bir müteahhit ne dedi? Sana bir müteahhit ne dedi?
Ben İmamoğlu falan tanımam.
Benden rüşvet istiyorlar dedi.
Ben kimseyi tanımam.
Söyle o zaman. Müteahhitin adını söyle, suç duyurusunda bulun.
Ya adam geldi diyor ki sana bir şey söyleyeyim.
Suça muttalisin. Suça muttalisin. İhbar etsene.
Tamam dinle.
İhbar et.
Dinle.
Avukat Cem Kaya bilmiyorsa şerefsiz.
Dinle. Bir dakika. Bir dakika dinle.
İhbar etmiyorsa şerefsiz.
Estağfurullah.
Hadi.
Dinle şimdi dinle.
Hadi ihbar et.
Dinle. Bak dinle. Şimdi sosyal dinle ya.
Bak kanun neyi? Hoca orada. Suça muttaliysen ihbar edeceksin.
Ya dinle. Sen sosyal medya kullanıyor musun?
Ben bir tek X hesabım var.
Ben kullanmıyorum. Bak Türkiye'de.
Paylaştığım hususlar da belli.
Ya kardeşim bence gürültü yapmayalım.
Suça müttaliysen 5200, hayır ama itham ediyorsun.
Ben yapmayayım yani. Ben yapmayayım. Dinle bak dinle.
Bak itham ediyorsun.
Ya etmiyorum, bir dinle ya.
Suça muttalisin, ihbar et.
Arkadaşım bir dinle dinle.
Evet buyurun.
Gerçekten çok bağırtıyorsun beni.
Ama siz bağırıyorsun, itham
Gereksiz. Bak bir
Ama
ediyorsunuz.
dinle. Bir dinle
kendisini ifade etsin. Bir sessiz
Bağırarak
kardeşim dinle.
olun.
mı itham ediyor?
Bir saniye.
Ya bir dinle ya.
Evet buyurun.
Şu ülkede Mücahit Birinci bana diyor ki Mars'ta mı yaşıyorsun?
Hı. Evet.
Ya gerçekten böyle bakıyorum. Arkadaşlar siz parti kimliklisiniz. Tamam anladık. Bak ben vallahi billahi değilim. Bir daha bir şey söyleyeyim. Bunu açıklama...
Olsanız bu kadar savunamazsınız ki zaten.
Bir saniye, bir dakika ya, bir dakika ya. Ya bunu anlatmakta zorlanıyorum. Nefesim kesiliyor. Arkadaş ben ne İmamoğlu'nu, ne Hocaoğlu'nu, ne Dayıoğlu'nu ömrü hayatımda tanımadım.
Onu geç geç, onu geç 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 onu.
Bırak o işleri. Ben
Yok yok,
Onu geç.
onlarla değil.
şu anda
Benim anlattığım şeyi anlayın. Ben diyorum ki bana
Faruk Aksoy.
alkışlıyor sizi ya.
Mars'ta mı yaşıyorsun diyen
Şu anda alkışlıyor.
Faruk Aksoy, onu geçeceksin.
Mücahit Birinci. Bu ülkede, dinle.
İmamoğlu'na karşı tarafsızım deyip sürekli İmamoğlu'nu meselenin ortasından kurtarmaya çalışıyorsun.
Ya bir dinle, dinle. Bitireyim sana, bitireyim. Olayı bitireyim.
Bak sürekli
Şimdi o
Ya ben niye kurtarayım?
yapıyorsun.
Bana ne ya?
bitirmeyince ben de programı sürdüremiyorum.
Bitmez, böyle devam eder.
Araya girmeyin.
Bak beni dinle, bitireyim.
Son 30 saniye Faruk.
Eğer bu ülkede siz imar iskan yolsuzluğu yok diyorsanız, diyor musun?
Ya bana bak, ben hukukçuyum.
Ya diyor musun, demiyor musun?
Ne alakası
Sen bana, sen beni mi sorgulayacaksın?
Evet ya da hayır de. Diyor musun, demiyor musun? İmar iskan yolsuzluğu var mı yok mu?
Cumhuriyet savcısı mısın? Cumhuriyet savcısı mısın? Ben suça muttaliysem bak.
Var mı yok mu? Sen Cumhuriyet Savcısı mısın? Dava görülmemiş davada yapıştırdın alnına şeyi.
Aa, sen İmamoğlu'nun avukatı mısın?
Sen Cumhuriyet Savcısı mısın? Değilim, bir şey değilim.
Değilsen o zaman bak sen bak biz ne ilan ettik?
Peki bitmemiş bir davada, görülmemiş bir davada adamı suçlu ilan ettin, kurdun astın.
Ne
Ne yapacağız şimdi?
Ne ilan ettik?
alakası var ya? Dinlememişsin bizi hiç. Hiçbir şey anlamamışsın.
2820 sayılı siyasi partiler kanunu anlattık, öğrettik.
Bence siz Plüton'da yaşıyorsunuz. Ben Mars'ta
Bilmeyene biz
Faruk.
yaşamıyorum.
Platon'da değil, biz mahkemeyi kübrada yaşıyoruz.
Bitirdim. Vallahi bitirdim. Avukat.
Peki son cümle alayım, tamam.
Cevap verelim, önemli. Suça müttali.
Bitirdim.
Tamam, Faruk girme araya.
Şimdi Faruk Aksoy Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanallarından birinde itham ederek bir müteahhitimiz,
Bitirdim. Ya yok, itham etmiyorum ya. Adam söyledi. Birinin söylediğini söyledim ya.
benim kulağım bak benim kulağım duydu, gözüm gördü. Gerizekalı değilim ben.
Estağfurullah.
Bıktım artık demiş bir müteahhitimiz.
Evet.
Bıktım artık denilen müteahhidi.
Evet. Dedi adam.
Lütfen tamam söyle. Türk Ceza Kanunu'na göre suçlu suçluyu bildirmemek suçtur. Bunu direkt doğrudan ya anlatamıyorum herhalde ben
Az önce Ali Bey'e demediniz aynı şeyi. Dosya gelmiş.
Dedi.
size.
Dönüp demedin ki Ali Bey sana suçlu
Hayır ben
Bana ne olduğunu söylemedi ama.
gelmiş, bildirmemek suçtur demedin.
siz galiba
Bana ne olduğunu söylemedi.
Demedin.
duymadınız.
Bana ne
Ne dedi?
Aynen şunu söyledim, döndüm.
olduğunu söylemedi ama.
Ne?
Ali abi doğrudan Cumhuriyet Savcılığına yol gösterseydiniz dedim.
Tamam.
Ama o kadar bağırdınız
Gösterdim onu.
Tamam, ben de aynı şeyi
için.
Demiş zaten, savcılığa git demiş.
söyledim müteahhite.
Peki
O kadar bağırdığınız için.
Savcılığa git dedim, yok diyor.
Faruk.
Git
O kadar bağırdınız
Peki.
mahkemeye git dedim, yok
için.
Müteahhite aynı şeyi söyledim ben
gerçekten.
Son cümleyi alayım bir saniye.
de.
Çok buyurun.
Onun işi siyasi demek ki.
Çok kısa bakın.
Tabii canım.
Biz derdest hürriyet olan bir soruşturma hakkında bizler hukukçuyuz. Asla ve katta hüküm ihdas etmeyiz. Hoca burada, Mücahit Birinci burada. Bizim ifade etmek istediğimiz tek husus şu.
Hey.
Hadise kamuoyuna mal oluyor ya. Bir sosyal medyadan tüm Türkiye'nin çok önemli kanallarında her gece nevşü nema ediyor ya. Biz de objektif kriter, ben kanun kitap yönetmeni mevzuat konuştum.
Tamam.
Çerçevesinde buradaki yasal mevzuat hükümlerini hatırlatıyoruz.
Güzel.
Bizim gayemiz bundan ibaret.
Çok iyi yapıyorsun da mesela aynı yasal mevzuat.
Faruk bir saniye.
Getir konuşalım.
Bak hala başka
Sayın Bakan, bak Sayın Bakan'ın durumunu anla.
Getir konuşalım.
Hocam çok özür, çok özür.
Sen dinlemedin ama beni.
Ama
Bir tek cümle.
Faruk Aksoy
fakat senden sözü
Son bitirdim, Son
mügalatan dibine vurdun ya.
alamıyorum bir türlü.
bitirdim, son bitirdim.
Peki bir cümle soru
Bir şey söyleyeceğim.
Sen dinlemedin beni.
sorma.
Bak Ersan Şen hukukçu, profesör.
Evet ben de hukukçuyum. Ben.
Siz hukukçusunuz, Mücahit Bey.
Evet.
100 kere vurgu yapıldı buna.
Biz de söyledik Sayın Bakan'ın reaksiyonuyla ilgili.
Şimdi adam diyor ki, burada diyor ki, bak burada diyor ki,
Adam
Adam Ersan Hoca mı?
ya Ersan Hoca abimiz onun için diyor.
Ha tamam. Tamam.
Yani diyor ki Adalet Bakanı böyle konuşamaz.
Tamam.
Bu uygun değil.
Ben ne söyledim? Benim cümlemi söyle.
Sayın Bakan'ın burada verdiği reaksiyon doğru bir reaksiyon olmamıştır.
Arkadaşlar hepiniz hukukçusunuz ama bir demeç üzerinde bile anlaşamıyorsunuz.
Ama
Ya niye
niye yanlış?
Oysa
anlaşalım ki?
Hukukçuluk farklılık mıdır?
Niye anlaşalım ki ya?
Peki.
Barikayı hakikat
bir şey demiyorum. Tamam,
Bir saniye.
Allah
bir şey
müsvedde tepki
Allah.
demiyorum.
Çok özür dilerim.
adlandırır.
Ben bir şey demedim size.
Ali Turan
Ben Ersan Şen'le her konuda anlaşmak zorunda mıyım?
Hukuken doğru olmayabilir ama siyaseten doğru.
Mücahit Bey.
Hukuken doğru olmayabilir ama siyaseten doğru.
Buyur Ersan Hocam.